Tanık olduk. Selin ortasında kalan bir tilki var. Onu kurtarmak biraz zor olacak ama tilki, tilki, tilki arkadaşlar gördüğünüz gibi selin ortasında kalmış.
Tilki mi?
Oraya girmek biraz zor olacak ama tilki çok
Burada yok, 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 yok.
zavallım ıslanmış. Ee, durduğu zemin sağlam ama inşallah o beton düşmez. Düşerse tehlikeli olur. Allah, tilkiyi görüyorsunuz arkadaşlar, tilkiyi. Selin ortasında kalmış ama onu kurtarmak biraz zor. Seyretmekten başka bir şansımız yok. İçeriye girme şansımız yok. Tilkiyi kurtarmak biraz zor olacak. Yukarıdaki öteki sel de geliyor. Buraya düşerse o tilki sakat olur arkadaşlar.
Allah.
Mecbur kalmak zorunda orada tilki. Kıpırdamadan durması lazım. Yoksa hayatını sonu olur.
Oo, oraya geçmiyor ya.
Yetmeye çalışıyor ama biraz zor. Evet.
Ha, gidiyor gidiyor.
Geliyor şu anda. Ee, nereye gidecek? Gideceği yeri yok. Oradan çıkamaz. Tilkiyi karşıya tüydü. Etraf su. Şansı sıfır. Tilkinin gitme şansı sıfır. Evet. Tilki karşıya geçmek istiyor ama tilki karşıya geçmek istiyor ama geçemedi. Atladı.
Atar gidiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, tilki kendini kurtarmaya başladı ama zor. Aha. Aha, görüyorsunuz arkadaşlar. Çıktı. Sonuçta çıktı. Evet. Şu anda çıktı. Çırpınıyor zavallı.
Kurtardı.
Kendini kurtardı arkadaşlar. Bir de oraya bakıyor.
Bay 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 bay. Kaç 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 kaç.
Evet, şu anda kendini kurtardı. Gitti artık.